Ya şimdi orada düşünebiliyor musun? Adam nasıl bir psikolojiyle saldırıyor 7 Mart ve bir gün sonra 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlanacak.
Evet, evet,
Adam gözü şeyi bile görmüyor. 4 yaşındaki veya 5 yaşındaki o çocuğu bile görmüyor. Şimdi bunları ağır cezalarla cezalandırmadığımız sürece biz bu işin önüne geçemeyeceğiz. Çünkü ben kendim bildim deri bu kadına şiddet, kadına cinayetler hep oldu. Ya bir de sadece kadına şiddeti fiziki şiddet olarak algılamayın. Bir de bu olayın farklı boyutu var.
evet.
Bizim bunlar gördüğümüz hani gerçekten insanın içini büken, Allah belanı versin dediğin olaylar. Bir de bunların daha masumane, yani hiçbir şey masumane olamaz da daha masumane olarak yapılan görünmeyen psikolojik şiddetler var.
Görülmeyenleri var. Medyaya yansımayanlar var. Evet.
Bu psikolojik şiddetlerde bile yani erkeklerin biraz daha şey yapması lazım. Burada yani böyle olmuyor işte. Kadınlar günü, kadınlar bizim başımızın tacıdır. Analarımıza, cennet analarımız ayaklarının altındadır diye insanlar bile bunu uyguluyor.
Evet.
Fiziki değilse bile psikolojik olarak uyguluyor.
Tabii tabii.
Burada da bunun biraz daha ağır yaptırımların olması lazım. En sonki söylediğiniz olayda 14 kez mi 12 kez mi şikayet ediyor kadın kocasını.
Evet, evet.
Ya 12 kez şikayet ettiğim insan sonucu ortada yani işte.
Ve
Belki burada bu yansımasa basına belki bunun bir sonrası cinayet olacaktı. Bir değişik vaka yaşayacaktı yani.
yani ve de kız çocuğu herhalde değil mi? Kız çocuğunun gözü
Göz önünde yapılıyor.
Göz önünde.
önünde böyle o çocuğun psikolojisini düşünün ya da gelecekteki hayatını düşünün.
O çocuğun psikolojisini düşün.
Hakikaten çok yani konuşulmayacak ve lanet bir şey.
Yani ondan
Tanır Bey'in söylediği gibi ağır cezalar almaları gerekiyor.
çağrımızı yine yapıyoruz. Lütfen hanımefendiler, kadınlar, bayanlar deyince kızıyor İnci Hanım ama şu KADES uygulamasını indirin uygulamalarınıza.
Evet.
KADES çok ciddi bir uygulama. Çok da faydası olacağına inandım. Emniyet de bunun üstüne çok düşüyor. Lütfen bu uygulamayı benim başıma gelmez demeyin. Dursun telefonunuzda bu uygulama.
Evet.